Herkese selam dostlarım. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. LUNC videolarına tam gaz devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi yorumlara bakıyorum. LUNC ne zaman yükselecek? LUNC ne zaman yükselecek? LUNC ne zaman yükselecek? Sorula, e, sürekli bu sorular geliyor. Şimdi arkadaşlar herkesin beklediği bir anda LUNC artmaz. Yani sonuçta şimdi kripto para borsası evet düzenli olarak yavaş yavaş artmaya başladı. E bunu e, LUNC da arkadaşlar takip ediyor. Yani LUNC on üçlü seviyelerdeydi iki hafta önce. Şu anda on sekizli seviyelere, yani on yedi buçuk on sekizli seviyeleri demir atmış vaziyette. Yani buradan aşağı düşmüyor. Düşmediği sürece de sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir durum var. E, LUNC'ta arkadaşlar hacim yerlerde gördüğünüz gibi, yani şu anda e, LUNC alım satımları yok. Trendlerde değil. Trendlerde olmadığı için herhangi bir yeni yatırımcı da gelmiyor. Gördüğünüz gibi sıralamada da ellinci sıraya gerilemiş vaziyette. Yani tek yapmanız gereken sabır, sabır, sabır. Elimden geldiğince bakın sürekli LUNC videoları atıyorum sizlere. Sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Şu anda LUNC'la alakalı e, bir tek sıkıntı var. F T X'in sahibi, eski sahibi, yani o Sam Bankman-Fried var ya, o e, LUNC'la alakalı belgeler açıklayacağını söylediler. O günden sonra e, LUNC'ta bir gerileme var. Yani Bitcoin de artsa, farklı coinler de artsa LUNC'ta bir gerileme var arkadaşlar. Yani yavaş yavaş usul usul e, geriliyor. E, kripto para borsasına da arkadaşlar usul usul para giriyor. Şu anda hacim altmış üç milyar dolar. Gayet iyi kripto para piyasasının hacmi. Yani bakın altmış üç milyarda sadece seksen iki milyon dolarlık bir hacim var arkadaşlar. Yani şu anki hacme göre e, dip bölgede LUNC, onu size söyleyeyim. Yani hacim neredeyse yok denecek kadar az. Yani e, normalde bu seviyelerde LUNC'un hacmi en az diyorum size bakın en az iki yüz elli milyon üç yüz milyon dolar seviyelerinde olması lazımdı. Yani o yüzden LUNC'ta şu anda arkadaşlar e, bir sessizlik hakim. E, bu sessizliği de tabii ki F T X'in sahibi e, Sam Bankman-Fried bozacak. Bakalım hangi belgeler açıklayacak, hangi ifşa belgeleri gelecek. Bu bizim için çok çok önemli. Şimdi LUNC'ta şöyle önemli bir bilgi de var. Onu anlatmadan önce hemen şuna geçeyim tekrar. Arkadaşlar bu anlattığım kampanyaya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Ee, benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye anlatmaya devam etme kararı aldım. E, sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak dostlarım. Cebinizden bir şey çıkmıyor. E, o yüzden hani e, daha fazla kardeşim faydalansın diye anlatmaya da devam ediyorum. Sevgili kardeşlerim, bu anlattığım bir reklam değil. Onu kesinlikle size söyleyeyim. Biliyorsunuz ben her zaman sizin yanınızda olan biri olarak bu muhteşem kampanya bitmeden faydalanın istiyorum. Çok kısa tutacağım, söz veriyorum. Arkadaşlar Binance referansıma kayıt olup on dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha açıklayıcı olayım. Binance referansıma kayıt oldunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra on dolar kriptoya da nakit yatırıp bu on dolarla da alsat yaparsanız yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak.
E, yüz dolar arkadaşlar iki bin liraya yakın bir değerde geri ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay. Bakın kaçırmayın. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, İhtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olay da süper, gördüğünüz gibi on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesilen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın dostlarım. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine on dolarlık al satış işleminizde yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir. on dolara bu yüz dolarlık iki bin liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Dedim ya arkadaşlar inanılmaz bir talep oluştu diye. Son üç haftada tam bin iki yüzden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Toplamda da dostlarım sekiz bin beş yüzden fazla kardeşim benim aracılığımla yapılmış bu kampanyadan faydalandı. Sonuçta benim bundan bir çıkarım yok arkadaşlar. Sizler için kazanılmış bir hak olduğu için faydalanın istediğimden anlatıyorum. Sizlerin de cebinden bir şey çıkmıyor sonuçta. E, bu kampanyadan faydalanabilirsiniz dediğim gibi. Şimdi dostlar, Lunc'un hacmini nasıl arttıracağız? Lunc'un hacmi şu anda ölü balık sezonu yaşıyor. Şu andan bahsediyorum. Şu anda arkadaşlar seksen iki milyon dolarlık hacim. O F T X'in batışı var ya, o zamandan beri en düşük hacim. Yani bu seviyelerde e, hacim ileri, ileri doğru gitmesi lazımdı. Yani Bitcoin şu anda yirmi dört bin doların kapısına dayanmışken, yani yirmi üç bin doların üstündeyken, e, Gala üst üste artışlar yaparken, e, Shiba ilerlerken, Aptos ilerlerken Lunc'un geride kalması tabii ki hoş değil. Ama bekliyoruz arkadaşlar. Lunc'ta da hareketlilik gelecek. Şu Sam Bankman-Fried e, bir, bir şu arasındaki Do Kwon'la olayı bir e, bitirse biz de bir rahatlasak. Şu anda TerraCVita'nın el-, elinde yetkili, e, yani sınırlı yetki var. Onu da size söyleyeyim. Şimdi TerraCVita'nın yapmış olduğu açıklamalar vardı. Onları tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Şunu söylemişti. Lunc hacmine ihtiyaç var diye. Bakın yine söylüyorum. Gördüğünüz gibi hacim yerlerde. E, Lunc hacmine ihtiyacımız var dedi. Devamında dedi ki yakım için girişimlerimiz var. Önemli bir e, bilgiydi bu. Ve dedi ki bir dolar için daha iyi bir ortama ihtiyaç var dedi. Yani e, sürekli bir dolar, bir dolar, bir dolar demek ki soruları geldi adamlara. Onlar da şunu söyledi. bir dolar olması için daha iyi bir ortama ihtiyaç var. Daha iyi bir ortamdan bahsettiği kasıt işte bu kripto para piyasasının çalkantılı zamanından bahsediyor. Ve diyor ki arkadaşlar yatırımcıların Lunc'a güvenmesi lazım diyor. Bu da çok önemli. Ee, biraz arttığında hemen satış yapıp adamın kaf-, e, adamın diyorum Lunc'un kafasına vuruyorlar. O yüzden yatırımcıların Lunc'a güvenmesi lazım. Artacağına inanması lazım ki kar satışları gelmesin. Kar satışlarının yerine yeniden para gelmesi lazım ki aynı seviyelere çıkması gerekiyor bu durumda. E, şunu da diyorlar. Bakın az önce onu da söylemiştim. Sınırlı yetkiyle büyük işler başardık diyor. Yani sınırlı yetki vermişler. Şu Do Kwon'un Ortadan bir kalkacağı durum olsa on numara işler olacaktı arkadaşlar. E, bilemiyorum. Yani TerraCVita yetkilileri biliyorsunuz e, C Z yani Binance'ın sahibiyle bir görüşme talep ettiler. Hala C Z'den bir yanıt gelmiş değil. Ama şuna inanıyorum ben. E, C Z'nin bunu kabul ettiği zaman Lunc'a çok güzel şeyler vereceğine de inanıyorum. Lunc yükselmesi için Binance desteği olmazsa olmaz dedi TerraCVita. Burada da arkadaşlar bizlerin neden Binance'den işlem yapması gerektiğini de anlamışız diye düşünüyorum. E, çünkü Binance sadece e, tek lunc yakımı gerçekleştiren borsa, adamlar milyonlarca dolar lunc yaktı. Hiç kimse bu kadarını Lunc'a vermedi. Hiç kimse Lunc'a bu kadar destek vermedi. O yüzden arkadaşlar Binance'e bizler de desteğimizi esirgemeyelim. E, güvenli borsalardan işlemlerimizi yapmak için de e, bir fırsat ve kampanyadan faydalanmanız için de bir fırsat. Coinlerinizi taşımayı bilmiyorsanız bana e, yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiğince herkese yardımcı olurum. Güvenli borsa, güvenli borsa, güvenli borsa arkadaşlar. Yine söylüyorum. Sabah bir kalkmışsınız, hesabınızda bir kuruş yok. E, o yüzden erken önlem almanız gerekiyor. Erken teşhis hayat kurtarır diye tıpta bir kelime vardır. O yüzden sizler de arkadaşlar bakın piyasada o kadar dolandırıcılık varken, piyasada o kadar üçkağıtçılık varken sizlerin de acilen güvenli borsalara geçmeniz lazım. Şimdi Lunc'ta arkadaşlar on yedi altmış seviyeleri bir direnç, günlük direnç. E, desteği de on yedi seviyeleri. Yani buranın arasında dolaşıp duracak gibi duruyor. Çünkü hacim yerde arkadaşlar. Hacim yerde olduğu için yani bir satış baskısı da yok. Haliyle on altılı seviyeleri görmesi de zor gibi duruyor. Tabii ki söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Ama e, ben her zaman verilerle konuşmayı seven bir insan olduğum için arkadaşlar e, bu verilerin Lunc'u çok da büyük aşağılara çekeceği e, gibi e, izlenim vermedi bana. Haliyle de kripto para piyasasının hacmi iyi olmasına rağmen Lunc'taki bu hacim dediğim gibi çok büyük bir düşüşe sebep olmaz gibi duruyor. E, Bitcoin dominansı da giderek artıyor. Bu da kripto para piyasası için önemli arkadaşlar. Dominansın durduğu yerde altcoin'lerin rallisi başlayacak. <clears throat> Haliyle Bitcoin'in güç toplaması kripto para piyasasına güç verecektir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani Bitcoin'in yirmi bin dolar olduğu yerde hiçbir altcoin ralliye başlamaz. Bunu da unutmayın sevgili kardeşlerim. Evet arkadaşlar, e, lütfen kanalıma hala abone olmayan varsa aboneliğinizi gerçekleştirirseniz sevinirim. Abonelik ücretsiz arkadaşlar. Cebinizden bir şey çıkmıyor. Bir tık ya, bir saniye. E, izlediğiniz videoları beğeni atıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yine söylüyorum, ücretsiz desteklerinizi ben, benden esirgemeyin. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz dostlarım. Hoşçakalın.